Merhaba arkadaşlar, Zeka sorusu on yedi ile birlikteyiz. Kurt, koyun, ot bir dereden çoban yardımıyla karşıya geçeceklerdir. Ama çoban yanına sadece bir varlık alabilmektedir. Kurt koyunu, koyun da otu yemeden hepsi derenin karşı kıyısına nasıl geçerler? Değerli arkadaşlar, önce koyunu karşıya geçirelim. Çünkü kurt ot yemez. Tamam, koyunu karşıya geçirdik. Geriye boş döndük. Bu sefer kurdu aldım. Kurdu karşıya geçirdim. Burada bir şey, ot kaldı. Kurtla koyun yan yana ama koyunu geri götürüyorum. O zaman burada otla koyun oldu. Şu an kurt karşıda değerli arkadaşlar. Bu sefer karşıya otu geçiriyorum. Kayıkla beraber otu karşıya aldım. Kendim geriye boş döndüm. En sonunda koyunu getirdim arkadaşlar. Ne oldu o zaman? İşte hepsi karşıya geçmiş oldu. Değerli arkadaşlar, zeka sorusu on sekizde birlikte olmak üzere iyi günler.